Bir ifade verildiği zaman, ikinci dereceden bir denklem verildiği zaman, eğer burada x karenin katsayısı sıfırdan farklıysa, yani içerisinde x kareli bir ifade her halükarda kalıyorsa, buradaki denkleme ikinci dereceden denklem denir. Birkaç örnek yazmak gerekirse mesela iki x kare artı üç x artı altı ifadesi eşittir sıfır ifadesi ikinci dereceden bir denklem olur. Burada x'i kısmın olmaması ya da sabitin olmaması önemli değil. Bu ikinci dereceden denklem olmasını önlemiyor. Ama x kareli ifade kesinlikle olmalı. Eğer x kareli bir ifade varsa ki daha büyüğü de yoksa, yani x küp, x üzeri dört gibi bir ifade yoksa biz o denkleme ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Ee, bir denklem verilmiş. İkinci dereceden bir denklem belirttiğine göre n sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bir kere ikinci dereceden bir denklem belirtiyorsa bu ifade içerisinde kesinlikle x kare geçmeli. İçerisinde x kare olmalı. Ama burada x karenin olmadığını görebiliyoruz. Burası sabit bir sayı. Burada da x kare geçmiyor. Şurası eksi bir ifade. O halde şu en baştaki ifade x kare olmalı. Bu bölüm x kare olmalı. Onun x kare olması için de üst kısmın, yani bir eksi iki n'nin ikiye eşit olması gerekir. Burası ikiye eşit olursa ifademiz x kareye dönüşür. Yani bir eksi iki n ifadesi ikiye eşit olmalı. Biz bu denklemi çözebiliriz. Eksi iki n'yi sağ tarafa, ikiyi sol tarafa atarız. Bu durumda sol tarafta bir zaten vardı. iki yolladık. Eksi iki oldu. Eşittir. Eksi iki n'yi sağa attık. Bu da artı iki n'ye dönüştü. Şimdi sol taraf eksi bir. Sağ taraf iki n. Her iki tarafı ikiye böleriz. Şöyle. Buradan ikiler gider. Bizim n sayımız eksi bir bölü iki olur. Zaten aradığımız şey n değeriydi. O da eksi bir bölü iki olmak zorunda. Şimdi ikinci dereceden bir denklem e, olduğu söylenmiş. N sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi denklem ikinci dereceden bir denklemse içerisinde x kare geçmeli. Burada x kare görmüyoruz. Eksi bir burası sabit sayısı. Şurada da göremiyoruz x kareyi. O halde bu en baştaki x kare olmalı. Yani n eksi üç ifadesi x kareli ifade olmalı. Yani şu en baştaki ifade x kareli ifade olmalı. Bu nedenle üst kısmı da ikiye eşit olmalı. Yani n eksi üç ifadesi iki olmalı. Biz burada eksi üçü karşı tarafa yollarsak n sayımız da iki artı üçten beşe eşit olur. Yani n sayısı beştir.